Çabuk giyinsin. Kadınlar koğuşuna götürün.
Al giy de bana dua et. Müdüre ben ispiyon ettim o iki kalta. Sağ olsun müdürümüz çok babacandır. Koğuş kıdemlisi!
Buyur abla!
Ayşe domuzu nerede?
Gene babaları üstünde.
Yılanın başını ezmek gerek. Dua etsin ki günleri sayılı. Al bu yeniyi yerleştir. Hadi Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın bacım.
Suçun ne ki?
Lan domuzun dölü! Gavur oğlu gavur! Getir be! Tedbir getir! Ulan Belalı Ayşe yer mi bu numaraları? Yer mi ulan Belalı Ayşe bu numaraları ha? Söylesene! Bana Belalı Ayşe derler! Ben adamın ibiğini koparırım be! Koparırım ulan! Ulan bana Belalı Ayşe derler! Ha? Yer mi ulan bu numaraları? Ha? Koparırım kafanı senin! Bırakın lan! Bırakın beni be! Kurban olayım lan! Bu koğuşta rüzgar esse beni bulur be! Kim geldi, kim gitti ben bilirim! Elin çaylağına yüz mü veriyorsunuz ha? Bırakın beni be! Ben adamın! Yuvarla bakalım, ayak bastı parası.
Hadi bakalım.
Vay şöyle vay! Bu kadar mı haysiyetimiz var yani?
Burada bir yatak satan bulunmaz mı?
Sen mangırdan haber ver.
Bulunmaz, ben bulunmaz dedim mi paran da olsa bulunmaz.
Öyle olsun, ne yapalım? Dün akşam da tahta üstünde yattık, bu gece de yatarız.
Doldur bakalım.